Uyurken para kazanmak ister misiniz? Gerçek olmasi icin cokmu abarti sizce? Smart Digital Network yardimi ile mümkün. Yenilikci topluluk, üyeleri adina, internet üzerinden garantili ve istikrarli bir sekilde günes enerjisini üretir. Topluluk yapilanmasi, internet pazarlama sistemleri ile yapilir. Bu sekilde pasiif gelirinizi yan gelir günes santralleri yapar. Her üyeye ait günes paneli payi Esolar paketi vardir.Bu sekilde topluluk ne kadar büyürse, günes paneli sayisi da ayni ölcüde büyür. Yani kisaca yan gelir elde etmek isterseniz, cözüm. Smart Digital Business Network. Bir defa paket satin almalisini. Program aylik olarak aktif edilmeyi gerektirmez. Program aylik ödemeyi garanti eder. Egitim ve uzmanlik gerektirmez. Paranizi geri ödeme garantisi vardir. Programa interneti ve banka kartı olan herkes katilabilir. Birden fazla paket alabilirsiniz. Tavsiye programı. Eğitim programı.
Smart Digital Business Network.